Doktor değil, Azrail gelsin diye kesmiştim bileğimi. Seni kim çağırdıysa boşuna zahmet ettin. Çoktan karıştı kanıma zehirlerin en tehlikelisi. Dahası da var. Gördüğün gibi kanlar içindeyim. Toz pembe değil, kırmızıymış aşkın rengi. Hiçbir tedaviye cevap vermeyecek kadar aciz bedenim. Ama namlunun ağzındaki kurşun gibi tehlikeliyim. Bu durum seni aşar. Bildiğin hastalardan değilim. Beni iyi etmeye yetmez senin ilmin. Kimi bu halime salaklık dedi, kimi çılgınlık. Hiç kimse demedi ki Can bu kıza çok aşık. Herkesin bildiği yanlış ezberler vardı. Aşkın rengi toz pembe gibi, kim der ki kırmızı, el ele tutuşup öpüşmek. Bu ezberin ilk satırı nefes nefese kalmak ise, ilk satırın devamı ikinci satıra bile yetişmeden bitiyor duyguları. Oysa aşk Ferhat'a Mecnun'a destan yazdırdı.
Başkasıyla tamamlayacak yarım kalmış romanımı, sanmasın ki her sevenin mürekkebi, gözyaşları ve toz pembedir bir çoğunun aşkı. O vefasızla geçmeyecek başkasıyla iki satırı, iki satır uğruna kirletecek hatıralarımızı. Of of ölüyorum doktor. Düşününce bunları, bırak beni doktor bırak, erteleme acılarımı, bırak son damlasına kadar al olsun bu aşka kanım ve gözyaşlarım.